Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick Wars'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar, eski emektar kulaklığımı niye almadım diye soracaksınız. Galiba bulamıyorum. Yok abi, yok. Ben Stick War'a gireyim diyecektim. Tamam, böyle video çekecektim. Arkadaşlar kutu çıktı. Kutudan çıkanlara bakın. Abi çok iyi ya, çok iyi. kırk elmas çok iyi. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, e, bakın. Yine söylüyorum. E, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa <clears throat> yorumlara yazın abi. Yorumlara yazın. Ciddiyim. Abi. Hmm. <sighs> Bilemiyorum. Ve veya en sevdiğiniz seri yazabilir misiniz yorumlara? Ve sesim bir tık kötü geliyor olabilir. Üzgünüm. Neyse. Yeni kulaklık. Bu arada yeni kulaklık nasıl? Güzel. Neyse. Başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Ivır zıbır tıkır neyse ıvır zıbır bana ne. Bakalım. Shot was here. Arkadaşlar yanlış anlamayın da benim İngilizce bir tık hayri alamet. Anlamıyorum biraz. En sonki bölümde hatırlıyorsunuzdur ki okçuları geliştirmiştik. Okçuya dönüşmemi istiyor. Yani şu anda okçuyla nasıl kontrol edeceğimizi gösteriyor. Tam kelleden. Bir daha kelleden. Bon. Anladım. Arkadaşlar bakın yine söylüyorum. Ee, bu e, bu videoya e, yorum yazın. Tabii şey olarak yazın, böyle gereksiz şeyler değil. Atıyorum ben abi, örneğin ben şu seriyi seviyorum. Veya şu seriyi sevmiyorum. Ona göre bir tane oylandırma yapacağım abi. Bas bir tane de sopalı mıdır nedir belli değil, bas abi. Arkadaşlar bakın. yirmi altı aboneye ulaşmışsınız. Size teşekkür ederim. Ee, hedef vermek şu anlık düşünmüyorum hedef vermeyi ya. İlerisini Allah bilir. Belki yarın öleceğiz. Kim bilir? Ya, ya sesim bir tık net böyle yüksek geliyordur da size. Çünkü bir iki kez deneme yaptım. Var ya, ses berbat geliyordu yani. Çok yüksek geliyordu, anlaşılıyordu da. Ondan da birazcık düşük sesle konuşacağım. Tamam. Tamam.
Oha. Oha, adamın gelişmiş iyice. Oo, dur bir dakika. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oha abi, çok zor olacak bu. La bizimkilerin bir de kılıcı yok. Ne yapacağız biz? Neyse. Çaresini buluruz. Şurada büyüler vardı. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bu kısımlar büyüler. Örneğin şu kılıç var yani. Şu kılıç şeyi. O kılıç şeyine basarsan şu gördüğünüz sopalarla zoom yap, bu arada zoom atarım. Şu gördüğünüz sopaları iyice güçlendiriyoruz. Yani daha ekstra hızlı vurmasını sağlıyoruz. Bir de ekstra daha böyle çok hasar veriyor. Ondan dolayı çok iyi. Başka şu madenci şeyi var ve kazma turuncu şekilde görüyorsunuz. Dur zoomlatayım yine. O madencileri daha hızlı yapıyor. Ve daha böyle hızlı para vermesini sağlıyor. Şu ok okçulara göre değişiyor. Yani okçularla alakalı bir şey ama havadan ok yağıyor. Başka şu e, şövalyeli ise e, o şov bildiğiniz sopalardaki aynı iş yapıyor. Hızlı vurmasını falan sağlıyor. Şu sarı oksa şu okçuların patronunu çağırıyor. Yani çok hızlı birisi. Biliyorum az çok. Bayağı hızlı sıkıyor böyle tak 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 tak. Bayağı hızlı yani. Tamam. Bu ne? Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim de. Arkadaşlar bu ne? Kaç kişi var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi dört, yirmi beş oldu. Çok iyi. Biz bir de sapanlarla şey yapıyoruz. Neyse yeneriz lan, yeneriz yeneriz. Olmazsa zaten kötüye gidersek şuradaki iki büyüyü basarım ya. Şu alttakilerde ne derseniz çok pahalı. Onları da diğer videoda anlatacağım. Eğer video... Abi deli olacağım. Bu ne? Bu ne ya abi? Bu ne? Bu ne? Abi. Çüş. Tam anlamıyla çüş. Kafam kaşınıyor stresten ama kaşıyamıyorum. Neyse. Dalak mı arkadaşlar? Lan ya. Şu kamera işini de bir türlü halledemedik ha. Parmağımı şöyle sokuyorum bak. Böyle sokuyorum. Abi ya. Aa, çok ağır olacak bu.
Gençler.
Allah yolunda dalacağız vallahi.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam o zaman. Tam yol. Lan dur, yanlış yaptım. Tam yol ileri. Şöyle. Bu arada kamerayı şöyle yapak. Allah. Allah ne verdiyse. Allah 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 Allah. Yenersiniz aslanlarım. Yenersiniz. Şu dünyada asla pes etmeyin. Ölmeyeceksiniz. Okçular. Halledin. Okçuların halletmesi lazım. O bunlar, o bunlar niye saldırmıyor? Neyse. Saldırmamaları daha iyi. O, o, o eritiyoruz da. Ya. Ok birisini alacağım şöyle. Yoksa sıkıntı böyle yani uzaktan çok zor alıyoruz. Bunlar hem birikiyor falan. Kelleden şöyle. Heh. İstediğim şey buydu. Şöyle sıkalım. Lan kamera gitti. Kafadan. Bana, bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Siz halledin. Abi çok iyiyiz. Hmm. Abi, abo. Aa, çok sıkıntılı. Şu anda birazcık o on dört kişi, on dört tane okçumuz kalmış. Geliyorlar. Siper alın. Siper almayın lan. Bunlar bir tık kafadan geriler galiba. Hiç saldırmıyorlar. Alırız lan, her türlü aldık. Şu sopalıyla halledek mi işi? Hadi hadi. Oğlum. Bu kadar beceriksiz olduğunu söyleseydin. Hı. Ya bunlar pes etmiyor ya. Ben şöyle yapacağım. Bak. Bana oradan ta nasıl vurabildi? Bana oradan nasıl vurabildin? Bana söyler misin? Hmm, yıkacağız, yıkacağız. Her türlü yıkacağız zaten. Aa, daha yeni mi çağırdı düşman takviyeyi? Tamam lan, hiç kimse yokmuş, tamam. Al abi şöyle. Öyle. Havalı vuruşlar. Şöyle havalı. Şöyle bir taktik var arkadaşlar. Bazen yapabiliyorum şöyle. Olmadı. Hadi. Uh, vurdum.
Hayrına bir like at. Bak o kadar yendim. Hayrına bir like at. Videolarıma çok emek veriyorum. Eğer bu videodan sonra otuz abone olursam çok sevinirim. Sevinmiştir edersiniz yani. Şöyle. Gözüm yandı lan, dur. Maske takıyorum yani. Benim şöyle bir buhar makinesi var. Şöyle hafif buhar vereyim. Görüyor musunuz mu? Heh. Bunu bazen, bu zararlı bir şey değil. Bildiğiniz su koyuyorsunuz içine. Şu oluyor. Reklam değildir. Daha yirmi altı aboneyiz oğlum. Nasıl reklam olsun zaten. Neyse lan ben ne diyorum oğlum? Bu ekrana takılı kaldık. Devam et de. Ay yeni şey geliyor. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Abi. Bu çok iyi bir şey. Yani bizim şu <clears throat> sopalar var ya. Onları kılıçta edeceğiz artık. Gözümü birazcık daha tutayım yoksa gözüm <laughs> yeşil olacaktır. Böyle. Oğlum sprey falan değil lan, ciddi ciddi. Su buharı bu yani. Aksine iyi geliyor şu an. Bu normalde böyle nefesini alınca burnunuzu açıyor. Değişik bir şey ama benim maskemin burnu gözüküyor. O benim maskedeki burun neden bu kadar kötü lan? Neyse. Çok azalttık. Devam. Ee, arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bu iki yükseltmeyi hangilerine kullanayım? Onları söylerseniz çok şey olur. Benden <clears throat> bugünlük bu kadardı. Yarın okuldan sonra görüşmek üzere.
Cuma günü de görüşmek üzere.
Bye bye.